Gökhan abi ne diyorsun Galatasaray için?
Galatasaray Avrupa'da hakikaten yüz akımız. Bakıyorsunuz grubu namağlup bir şekilde Şampiyonlar Ligi ayarındaki üç takımın arasından lider olarak bitiriyor. Şubat'ta oynamak yerine Mart'ta oynamayı tercih ediyor. Şimdi bu tercihi ne kadar güzelse ligdeki gidişi de e, o da dalgalı bir deniz gibi. Yani ne oldu? En kritik maça geliyor ve puan kaybediyor. Şimdi Avrupa'da işini bitirmiş, tamamen lige dönüp o aradaki farkı kapatmaya çalışan bir Galatasaray olması lazım. Ee, çıkıyor Sivasspor aynı Fenerbahçe'nin Antep'te oynadığı gibi derbi final maçlarından bir tanesi, hedef maçlarından bir tanesi ki Trabzon'un da puan kaybetmesiyle uzun zamandan beri ilk defa Trabzon puan kaybetmiş ve onu yakalama şansını kazanmışsınız. Ee, bunu iyi kullanamıyorsunuz. Galatasaray'ın şöyle bir şey var. Biz geleceğin takımını hazırlıyoruz. Devamlı şekilde bir süre beklentisi var. Ee, geleceğin takımını hazırlarken. Ee, baktığın zaman kadrosuna iyi bir oyuncu grubu var. Alternatifli, genç, genç iyi bir e, oyuncu grubu var.
Tek tek baktığında
E, onlar da kendilerini herhalde süreye inandırmışlar ki bence şu anda da ona yapabilecek bir görüntüleri var, güçleri de var. Ama bir türlü sahaya Avrupa'daki oyunu yansıtamıyorlar. E, hatta maçtan sonra e, Selçuk Hoca da aynı şeyi söylemiş yanılmıyorsam. İşte biz Avrupa'daki oyunumuzu Türkiye'de taşımak mecburiyeti. Oyuncularını bunlara konsantre etmek zorundayız. E, söylemi zaten doğru da işte oyuncuların konsantresi yok. Bence e, çok önemli bir fırsatı kaçırdı Galatasaray. E, şu anda üç takım arasında herhalde on altı puan farklı en fazla Trabzon'la puan farkı olan. E, Trabzon bir ara Galatasaray'da şu vardı, hatır, yanlış hatırlamıyorsam Galatasaray şampiyon oynadığı zaman ilk maçlar oynardı. Böyle ufak tefek farklar oynadığı zaman Galatasaray kaybederdi. Diğer takımlarımız sevinirdi. Oh falan nihayet işte Galatasaray yakalama şansları var. Hepsi kaybederdi. Ve Galatasaray şampiyon olurdu. E şimdi aynı şey Trabzon'a döndü sanki. Yani Trabzon'un kaybettiği hafta kendine en uzak e, puan farkı olan bir Beşiktaş kazandı, bir Konya kazandı.
değil mi? Konya kazandı.
E, iki tane e, büyük takımımız da deplasmanda, zor deplasmanlarda ikisi de kaybetti. Yani biraz da o dönemler herhalde bu sefer Trabzon'a geçti. Abdullah Hoca'ya yaradı bu iş. Cumartesi günü en üzgün takımı sorarsanız uzun zamandır e, yenilmezlik unvanını kaybeden Trabzonspor'du. Ama pazartesi akşamı saat on ikiye vurduğu zaman herhalde en çok sevinen onlar olmuştur.
Oynamadan da kazanıyor.
Tabii tabii oynamadan da kazanıyor.
Oynamadan da kazandı.
Tabii yani en çok sevinen onlar olmuştur.
Yani Galatasaray'da hani dışarıda başka, <clears throat> Avrupa'da bambaşka, e, Türkiye'de neden bu kadar dipte sorusunun yanıtını e, şu anda hani kimse veremiyor aslında.
Hı hı.
Orada bir- birçok yanıt veya yorum dolaşıyor Aykut orada.
Yani bunun yanıtı da
Bazıları da bana saçma geliyor ama bir teknik adamla otururken şimdi o Gökhan abinin fikri burada daha önemli. Şey söyler hocam, hani ben benim sebebini söyleyeyim, bana göre olan sebebi konsantrasyon. Bazıları diyor ki Marsilya, Lazio, Lokomotiv Avrupa Ligi'ni ciddiye almıyor. Öyle bir şey yok. Bana ters gelen. Asıl teknik adama soracağım soru da şu. Türkiye'deki takımlar Galatasaray'a farklı oynuyor. O yüzden bunlar açık futbol oynuyor diye. Bu geldi, duydunuz değil mi bu yorumları? Ya Fatih Terim de buna benzer yorumlar yaptı.
duyduk tabii tabii.
Ben buna şaşırdım. Böyle bir şey yok. Sen rakibine göre o zaman sistemini değiştir. Oyuncu kadronu ona göre yap. Yani e, Avrupa'dakilere bunu yapıp da kazanıyorsan bu stratejiyle e, Türkiye'de de kazanma ihtimalin var. Benim tek cevabım konsantrasyon.
Şimdi çıkardığı kadrolara baktığın zaman yani Marsilya'nın da Lokomotif'in de işte e, bu takımlar tam kadroyla çıkıyor. Lazio'nun da elinde olan sakat olmayan oyuncuların hepsinin ideal kadrosuyla sahaya çıkıyorlar. Ve ideal kadroyla çıktıkları zaman bu ligi önemsemedikleri anlamına gelmiyor. Aksine önemsedikleri anlamına geliyor.
Bilakis değil mi?
Tabii tabii. Galatasaray bunların arasında hakikaten iyi performans gösterdi. Deplasmanda da içeride de e, iyi konsantre oldular. Çünkü bunlar genç oyuncular ve Avrupa'ya bir şekilde kendilerini gösterme fırsatı yakalıyorlar. Tabii ki konsantrasyonları daha fazla. Ben de o fikre katılıyorum. Diğerleri de önemsiyor ama Galatasaray biraz daha fazla. Şimdi burada Türkiye'de oynayan takımları düşün, oyuncularını düşün. E, bir teknik adamsınız. Eğer büyük bir takımla oynayacaksanız, hani büyük takım burada hep bütün takımlarımız büyük de işte Galatasaray'da, Fener'le, Beşiktaş'la, Trabzon'la oynayacaksa bu takımın bu oyuncuları konsantre etmenize lüzum yok. Kendiliğinden konsantre oluyorlar. Yani bir yerde Galatasaray'ın Avrupa'da gösterdiği konsantrasyonu oynayacak, oynayacağı rakipler Galatasaray'a gösteriyor.
Evet.
Bu sefer Galatasaray'ın en az gene Avrupa'da gibi mücadele etmesi lazım. O mücadelede o konsantreyi belki olamıyorlar. O söylenende de bir hak payı olabilir. Çünkü Avrupa'ya gösterdiği konsantreyi yurt dışına gösteremiyorlar. Türkiye'de de artık takımlar arasında fazla fark kalmadı. Yani e, her takım kapandı.
Kapandı kapandı.
Yani her takım birbirleriyle, değil mi?
Her takım yenebilecek.
Yani çıkıyorsunuz. Yani Galatasaray Altay'la oynuyor burada. Öndesin, son dakika iki iki maç bitiyor.
iki iki.
Veya X bir takım geliyor burada deplasmanda seni yeniyor gidiyor.
İşte abi en son Antalya.
Şimdi Rize maçı, Rize maçını, hayır Rize maçını mesela söyledi.
Antalya.
dört sıfır Fenerbahçe aldığı maç, maçın başında Amyon'u yüzde yüz kaçırdı. Hmm. Yani bir sıfır olsa çok değişik olurdu. İşte Fener'in kazandığı Giresun maçı. Penaltı kaçırdı. Penaltıyı kaçırmasa Giresun gene farklı olabilirdi. Aradaki farklar da kapandı esasında büyük takımla. Onun için konsantrasyonu hiç elden bırakmayacaksınız ve o takımlar kadar sahada koşup mücadele etmek zorundasınız. Artık oyuncular arasında fazla fark yok. Benim kendi görüşüm bu. Konsantrasyon olayına inanıyorum.
O takımlar tabii ki Avrupa'daki rakiplerine karşı oynarken burası piyasa. Sonuçta onların da bir transfer hedefleri var genç olanların. Kendilerine daha fazla yırtıyorlar, daha fazla çabalıyorlar. Türkiye Ligi'nde de bir süreç var. Uzun bir süreç. Nasılsa telafi ederiz diye o konsantrasyonu sağlamıyor olabilirler. Ama teknik adamların zaten görevi burada ortaya çıkıyor. O konsantrasyonun aynısını, Avrupa'da gösteren kontra-, konsantrasyonun aynısını Türkiye'deki takımlarda aynı saygıyı gösterip oynamak zorundasınız.
Evet.
Görüşüm bu.
Yani bir şey diyordum. Bir şey mi diyordum?
Aykut ben e, yani biz <clears throat> yıllarca Galatasaray'ın yaptığı transferleri, özellikle Fatih Terim takımın başındayken yaptığım, yaptığı transferleri biliyoruz. Lige damga vuracak. Özellikle kendi e, oyunu vardı Galatasaray'ın. Domine eden, ısıran, böyle savaşan. Yani bu maddi sıkıntılardan dolayı mı yoksa hocanın mantık değiştirmesinden dolayı mı? Ben böyle eski Galatasaray'ı arar durumdayım. Yani bu yapılan transferler birçok oyuncu, yani Galatasaray'ın oyuncusu demeyeyim de tatmin edici oyuncu değil. Galatasaray taraftarını tatmin edici. Yani bu oyuncular Galatasaray'ı şampiyon yapmaz. Lige tekrar başlayalım. Hani Trabzonspor'un bugün sıfır puandan başlayalım. Galatasaray bu kadroyla yine şampiyon olamaz.
Yeterli değil mi diyorsun lig?
Bak Beşiktaş'ın kadrosu yeterli diyorum. Devre arası bir iki dokunuş yap. Hani aksamalar var. Yani stoperi, yani böyle iki, iki tane oyuncu alsam Beşiktaş ligin en iyi, şu anda içinde benim yani e, kadro anlamında en iyi kadro Beşiktaş'ta diyorum.
Kadro, isim baktın.
Hele iki tane oyuncu aldı mı e, ikinci yarının belki lideri olabilir. Şampiyon olamayabilir de ikinci yarının lideri olabilir.
Fenerbahçe?
Fenerbahçe'de de bu var. Fenerbahçe'nin teknik adamı yok. Beşiktaş'ın geçen sene şampiyon yapan teknik adamıyla başladı. Camianın adamı olduğu için de hiç biliyorsun Sergen Hoca ile ilgili elimizden geldiğince biz de destekliyorduk. Şampiyon yapmış e, camianın adamı diye bunları konuşuyorduk. Fatih Terim'in zaten hiç konuşmuyoruz şey anlamında. Bu eleştirmek veya destek olmak anlamında değil. Ama bak şeyi söylüyorum. Galatasaray'ın yaptığı bu oyuncu transferleri geçen sezondan başladı. Boşta kim var? Yerli onu alalım, kaçırmayalım. Fiyatı da düşük. Oradan onu alalım. Devre arası belki üç dört tane oyuncu gönderecek şu anda Galatasaray.
Bu fikrine de ben katılmayacağım maalesef. Yani Galatasaray, Galatasaray'ın kadrosu bence bu şampiyon olabilecek bir kadrosu var.
Diyor tabii tabii.
Bugün milli takımda oynayan oyunculara baktığımız zaman Galatasaray'dan oradan iki üç tane oyuncu var. Yabancı ben beğeniyorum.
Kerem'i beğeniyor musun Gökhan abi? Beğeniyorsun. Hayır hayır.
Kerem, Kerem, Kerem bak şöyle diyeyim. Kerem, biz Beşiktaş'ta çalışırken Erzincan Spor'da karşı oynadık. Buradaki maçı kazandık. Orada iki sıfır yendiler bizi. Az kaldı eliyorlardı. Kerem benim gözüme çarpmıştı. Altyapısı, Başakşehir altyapısı. Çocukta hakikaten bir şey var. Kerem'i şimdi Galatasaray'da görüyorum, öbür takımda görüyorum. Üstüne koyarak gitmeye başladı. Yani daha da kendini geliştirmeye başladı. Ben onda Rıdvan Dilmen'le beraber oynadığım için Rıdvan'ın özelliklerini görüyorum onda. Yani çabukluğu, süratlenmesi, topu kullanımı. Bu daha henüz iki senelik, yani iki sene önce üçüncü ligde oynayan bir oyuncu şu anda Galatasaray'ın ve milli takımın, tabii milli takım bank oyuncusu ve Transferde en çok adı geçenlerden bir tanesi.
Avrupa'da oynuyor.
Bunun yanında Halil Dervişoğlu diye bir oyuncu var. Yani bazen hakikaten et mi balık mı diye ama o kadar enteresan oyuncu ki yani biz adamdan kurtuluşu var. Birinci sınıf sonra bir hareket yapıyor. Ulan bunu, bunu nasıl yaptı diyorsun. Emre'yi aldılar. Sivas'tan aldıkları Emre hakikaten çok çok iyi oyuncudur.
Nerede şu anda?
Şu anda yedekte bekliyor. Ama oyuncu derinliğine de bakacaksın. Oynamayan oyuncularına da bakacaksınız. İşte kim Berkan'ı aldılar, işte Taylanları var. E, defansı şu anda oturdu.
Daha oynamayan Alparslan, Aytaç.
Ya onları onları herhalde oynatmamak için aldı.
Oynamayanlar.
Galatasaray'a karşı bir maçlarda iyi oynadılar.
Benim söylediğim şey de o toplama takım.
Yani toplama takım olabilir ama oyuncu kaliteleri, oyuncu kaliteleri yüksek.
Abi, bak yetenekleri olan, gelecek vadeden yıldız olma adayları var ama senin mutlaka yıldızların da olmalı.
Yabancı oyuncularına bakalım.
Kerem'e ben karşı değilim. Kerem'i beğeniyor, beğenenlere tamam. Ben beğenmiyorum demiyorum. Niye sordum bu soruyu? Kerem'i çıkar, Galatasaray'ın şu anda ileride top taşıyacak veya hücum oluşturacak, orada hararetlendirecek bir tane adamı yok.
Var abi.
Var bak ama bak var bak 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 şunu söyleyeceğim abi, net yok.
Var var var.
Bu hafta var, haftaya yok. Güzel hareketi yapıyor diyorsun, dönüyor sana bir pas atıyor. Halil Dervişoğlu'nu kaçırmayalım, bonservisini alalım. Bir bakıyorsun bitiricilik yok. Ya arkasında net duramıyorsun.
Acaba mı diyorsun?
Ba ba bak Barış Alper var, şey var.
Forvet. Bak, forvet için.
Yani enteresan oyuncuları var.
For...
Abi yedi sekiz tane net oyuncun olur. üç tane dört tane böyle yetenek vaat eden, gelecek vaat eden, star özellik. Yani bu çocuklar yıldız olabileceği dediğin çocuklara bunun yanına serpme yaparsın. Ama hepsini bunlardan kurunca bu durumda olursun. on altı puan geride olursun.
Acaba şey mi diyor abi? Bu kadroyla hemen başla şampiyon olamazsın ama geleceğin şampiyonları şampiyon takımı olabilir diyor belki de bir iki sene sonra.
Şu, şey yani şu anda referanslarında eksiklik var. Baktığın zaman referanslarında eksik. Ama sonuçta o kadroda baktığın zaman bugün Feghouli var. Ryan Babel var.
Babel var.
Forvet'te işte Diagne var, işte Muhammed var. İkisi de verdiğin zaman bir yerlere gidebilecek oyuncular.
Her yerde oynayabilir ikisi.
İşte defansında Marco var.
Nelson var.
İşte sol tarafta oynayan Hollandalı Van Aanholt var.
Arnold var.
Yani baktığın zaman iyi bir kadrosu var. Yaş olarak da ise tecrübeli bir kadrosu var. O genç oyuncular şu anda oynuyor. Belki sen doğru bu genç oyuncularla şeye benzetiyorum. Yani Hacı dönemindeki iki bin senelerindeki takıma benziyorum. Yani gelecekte hakikaten çok çok iyi takım olacak. Ama Hacı bunları hakikaten çok şey öğretti. Hacı'ydı, Popescu'suydu, İli'ydi, Filipescu'suydu. Çok şey kattı o takıma. Şimdi burada da böyle bir kadro var. Bu söylediğim oyuncular da esasında bu genç oyunculara çok şey katabilirler. Olabilirler mi? Olabilirler. Öyle bir kadrosu var. Olmayabilirlerse seneye önümüzdeki senelerin en büyük adaylarından olacaklar.
Hı hı.
Çünkü genç bir kadro.
Ben mesela Galatasaray'ın kadrosuna inanmıyorum. Fenerbahçe'nin kadrosuna baktığımızda mecburen şu anda Berke var. Ve performansı da iyi. Dün o bir kurtarışı var. iki bir iken üçüncü golü engelledi. Fenerbahçe'yi oyunun içinde tuttu. Orada oyun kopabilirdi o gol olsaydı. Ee, Altay var. Altay olursa Altay var. Fenerbahçe'nin kalesi ve savunma hattı tamam mı? Tamam. Hani Salah'sı, Kim, Minje'si, Serdar olur, Tisserand olur. Ee, Fenerbahçe'nin savunması ve kalesi tamam. Orta sahada biraz önce söylediğimiz gibi e, benim kadromda Sosa'sı, Mert Hakan'ı, İrfan Can'ı, e, Mesut'u, Pelkas'ı, bence Pelkas mı Rossi mi Pelkas. E, bu isimleri düşündüğümüzde Fenerbahçe'nin net oyuncusu çok. yedi sekiz tane on birinde yet- net oyuncusu var. Santrafor yok benim gözümde. Santrafor yok. Galatasaray'ın yedi sekiz tane aynı anda net oyuncusu olamıyor. Benim söylemek istediğim bu. Galatasaray'ın bak gelecek vaat edebilen, belki bugün bakarsın piyasa değeri olarak Fenerbahçe'nin satışından yüz milyon euro toplarsın. Bu Salah'ı, Kim Min-jae, Berke olur. Şeyi Ferdi'yi bile satabilirsin yani. Ee, Pelkas'ı satabilirsin. Yani böyle üç dört tane beş tane oyuncu çıkartırsın Fenerbahçe'den yüz milyon euro para toplatabilirsin. Galatasaray'ın satışından yüz milyon değil elli milyon euro toplatamazsın şu anda. Ama iki sene sonra film değişebilir. Nasıl yaparsın bunu? Bu yetenekli çocukları, gençleri yanına işte o zamanın hacısı gibi adamları bir iki tane de sağlam adamla oynamaları lazım.
Tecrübe.
Bunların çoğunun tutarsızlığı veya verimsizliği bu yüzden. Çocuklarda yetenek var ama günü gününe tutmayan bazı şeyler var. Üç tane oyuncunun tutuyor, iki tanesini tutmayınca zaten puan alamıyorsun.